Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbina Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbina ve gurratu a'yunina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul uqudeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni minel rüşd. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُو اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا <clears throat> İlâ âhirih. وَقَالَ اللّٰهُ تَعَالَى <clears throat> إِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا بِاللّٰهِ وَرَسُولِهِ ثُمَّ لَمْ يَرْتَابُوا وَجَاهَدُوا بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنْفُسِهِمْ فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ أُولَٰئِكَ هُمُ الصَّادِقُونَ. قُلْ أَتُعَلِّمُونَ اللّٰهَ بِد۪ينِكُمْ وَاللّٰهُ يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللّٰهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Cemaat-i Müslimin, ihvan-ı din, Rabbimize nihayetsiz hamdü senalar olsun ki biz, bizleri bu mübarek Ramazan-ı Şerif ayında, bu mübarek cuma gününde, bu mübarek cuma saatinde, bu mübarek mescidinde, bu mübarek kulluk vazifesini eda etmek üzere burada topladı. Bugün burada bizleri kendisine karşı kulluk vazifesi eda etmek üzere toplayan Rabbul Alemin, yarın mahşer meydanında da bizleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin livai hamd sancağı altında böylece toplaya, haşru cem eyleye. Cennetiyle, cemaliyle mesrur ve müşerref eyleye. Cemi müşkülatımızı hal ve asan eyleyip, seyyiatımızı hasenata tebdil eyleye. Bildiğimiz, bilmediğimiz ne kadar hayırlar varsa fazl-ı keremiyle bizlere ihsan eyleye.
Bildiğimiz bilmediğimiz ne kadar şerler varsa fazl-ı keremiyle bizleri o şerlerden muhafaza eyleye. Ya Rabbel Alemin, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dünya ve ahiret hususunda senden ne istediyse biz de onları istiyoruz, cümlemize ihsan eyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dünya ve ahiret hususunda nelerin şerlerinden sana sığındıysa biz de o şerlerden sana sığınıyoruz, cümlemizi, cümle ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle. Amin. Bi hurmeti Habibikel Kerim ve Kur'anikel Azim ve enbiyaikel izam ve evliyaikel kiram. Evet kıymetli Müslümanlar, geçen hafta bırakmış olduğumuz yerden bu hafta dersimize devam ediyoruz inşallah. Dersimizin konusu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e i'tikaden tabi olmaktı. İ'tikatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e tabi olmak demek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allah'a ve Allah katından indirilenlere nasıl inandı ise ve Allah'ın kullarını nasıl bir inanç biçimine, nasıl bir inanç sistemine çağırdı ise, davet etti ise o şekilde inanmaktır dedik. Resulullah'a tabi olmak Allah'ın Kur'an'da onlarca ayette beyan etmiş olduğu bir emridir. Birçok ayeti kerime önceki derslerimizde okuduk. Yani ben Müslümanım, müminim diyenin Allah'ın Resulüne itaat etmesi, ittiba etmesi, uyması, onu üsve-i hasene edinmesinin zorunluluğuyla alakalı geçmiş derslerimizde Kur'an'dan onlarca, yüzlerce nakil yaptık. Sonra bu mecburiyet, Resulullah'a ittiba, ona tabi olma, sünnetine uyma, onu üsve-i hasene et, edinme mecburiyeti nasıl yerine getirilir, bu emir nasıl icra edilirle alakalı altı madde söyledik. <clears throat> Bu altı maddeden birincisi ise Resulullah'a i'tikatta, yani İslam inanç esasları meselesinde tabi olmaktır dedik. Resulullah'a i'tikatta tabi olmak, Resulullah'ı i'tikatta üsve-i hasene edinmek ise o Allah'a ve Allah katından indirilen her şeye, nasıl iman etti ise ve o insanları, Allah'ın kullarını Allah'ın emriyle nasıl bir imana, nasıl bir inanca davet ettiyse o şekilde inanmak, iman etmek, i'tikat etmek Resulullah Aleyhisselam'a i'tikat cihetinden sünnetine tabi olmak, onu üsve-i hasene, rehber, önder, lider edinmek anlamına gelir. Evet, bu nasıl olur? Okuduğumuz ayet-i kerimede <clears throat> Hucurat Sure-i Celilesinde Mevla Teala mümini tarif ederken innemel müminûnellezîne âmenû billahi ve rasûlihi, mümin o kimsedir ki Allah'a ve Resulüne iman eder, Allah'a ve Resulüne iman ettiğini kalbi ile tasdik edip dili ile ikrar eder, sümme sonra lem yartabu, bu imanını muhafaza eder, korur, bozmaz. Bozmaz. İmanını iptal etmez, batıl etmez. Mesela dikkat ederseniz bu ayeti kerimede seçilen kelimenin kökeni radabedir. Mesela sümme lem yertabu diyor ya, sümme lem yertabu. Lem yertabu demek, o yertabu kelimesinin kökeni ratabe, radabedir. Radabe kelimesi deme, kelimesi Türkçe'de lugat anlamı olarak böyle e, ne dersiniz, rutubet. Rutubet Türkçe'ye de geçmiş ya mesela, rutubet dersin ya Türkçe'de. İşte duvarlar, evin duvarları falan rutubetlendi dersin ya. Rutubetlenmek ne getirir? Çürümek getirir, küflenmek getirir, kokuşmak getirir, bozulmak getirir. Yani rutubetleniyorsa bir evin duvarı, o evin duvarındaki rutubet kısa zaman içerisinde küfe dönüşür. Kötü kokular yaymaya başlar, çürümeye yüz tutar. Hatta o rutubetli evin içinde yaşayan adam da için için çürür. Bak burada bu kelime de, Kur'an'daki şu okuduğumuz Hucurat suresinin ayetindeki kelime de sümmellem yertabu diyor. O yertabu kelimesi var ya, aslı özü radabedir. O radabe de bizim Türkçe'ye geçmiş olan rutubet dediğimiz kelimedir. Allah Teala Hazretlerinin Kur'an'ında öyle bir i'caz vardır ki, yani okuyanı aciz bırakan öyle muazzam, mükemmel bir fesahat ve belagat vardır ki, ben beşerin kelamı ile bir saatte anlatamayacağım meseleyi Allah Teala bir tek kelime ile anlatır geçer. Kur'an'ın mucize yönü, i'caz, yani muhatabını aciz bırakma.
Fesahat, belagat, az kelimeyle çok mana ifade etme yönünün en önemli örneklerinden, büyük mucizelerinden biri de tek başına sadece bu kelimedir. Yani Mevla Teala ben Allah'a ve Resulüne inandım, iman ettim diyen kimselerin imanlarını bozmalarını rutubete benzetiyor. Niye? Yani bir duvar rutubetlendiği zaman birden hemen bütün nemini, yaşını, suyunu hemen bir kerede tek seferde kusmaz ki. Damla damla, azar azar, yavaş yavaş o içindeki nemini az az, yavaş yavaş kusar. Kustukça da zaman içerisinde o nem, o rutubet küfe dönüşür. Ondan sonra küfün miktarı artar. Ondan sonra sıvayı dökmeye başlar. Orayı çürütür. Hem kendini çürütür hem içindekini çürütür. Bir zaman. Yani bu rutubetin tesiri tek hamlede ortaya çıkmaz. Zamana yayılır. Zaman içerisinde rutubet yapacağını yapar. Burada Allah Teala sümme lem yertabu, sonra imanlarını bozmazlar, iptal etmezler, batıl etmezler derken fesahatla, belagatla, az kelimeyle çok mana ifade ederek i'caz yapıp mucizesini ortaya koyarak, yani demek istiyor ki bir adam da ben Allah'a ve Resulüne inandım, iman ettim dedikten sonra imanını tek hamlede bozmaz. Zamanla, yavaş yavaş, azar azar bozar. Şairin dediği gibi bak bize bir mezar oldu, cumamız pazar oldu, ne olduysa bize hep azar azar oldu. Azar azar olur bu bozulma. Birden olmaz, tek hamlede olmaz. Onun için o rutubete, bir duvarın rutubetlenmesine ve o rutubetin zaman içerisinde ortaya koymuş olduğu neticeye benzetmiş Allah Teala müminim diyenin imanını bozmasını. Rutubetin duvarı çürüttüğü gibi imanınıza yanlışlıklar sokarak imanınızı zaman içerisinde çürütmeyin, batıl etmeyin, iptal etmeyin diyor Allahu Teala. Peki imanı ne bozar? İmanı da önceki derslerimizde beyan etmiştik. İmanı bozan dahili ve harici unsurlar var. Harici unsurlar dini olmayan unsurlar. Bundan haftalardır bahsediyoruz. Hatta Neyse o kadar demeyeyim, dilimden dolayı başım çok belaya giriyor. Girsin, o da bir şey değil de hizmet aksıyor yani sonra. Şimdi harici olanlardan, yani imanı bozan harici unsurlardan önceki derslerimizde çok bahsettik. Harici unsurlar demek dini olmayan, dinin içinden olmadığı halde imanı bozan harici unsurlar. Bunlar nedir? İşte haftalardır anlattığımız sonunda izim olan, sonunda izim olan dünyevi, beşeri ideo- ideolojilerdir, fikirlerdir, akımlardır, dünya görüşleridir. Bunlar eğer o sonunda izim olan o beşeri ideolojilerin muhteviyatında İslam'a aykırı, imana aykırı, ehli sünnet akidesine aykırı az ya da çok, az ya da çok herhangi bir şekilde bir ya da birden fazla madde varsa, sen buna rağmen o beşeri ideolojiyi sahipleniyorsan senin imanın bozuldu demektir. İmanın rutubetleniyor, yakında çürüyecek. İmanın rutubetlendi, yakında küflenecek, sonra çürüyecek demektir. Nasıl bir i'caz var kelimede, görüyor musun? Rutubetin duvarı çürüttüğü gibi bu ideoloji de, bu beşeri, senin benimsediğin bu beşeri ideoloji de senin imanını önce rutubetlendirecek, nemlendirecek, sonra küflendirecek, sonra çürütecek. İmanında rutubet var demektir. Beşeri o ideolojiyi sahiplenirsen. Bakınız muhterem Müslümanlar, bin dört yüz sene evvel Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mekke-i Mükerreme'ye, Hicaz'a, Kureyş'e gönderildiği zaman gönderildiği toplumda Lat, Menat, Uzza, Hubel gibi Allah'tan gayrı olan, Allah'tan gayrı olduğu halde edinilen ilahlar, Rabler vardı. Erbaben min dunillah, endaden min dunillah vardı. Allah'tan gayrı edinilen putlar vardı. Bugün günümüzün putları bin dört yüz sene önceki Lat gibi, Menat gibi, Uzza gibi, Hubel gibi taştan, tahtadan, ağaçtan, helvadan, demirden değil. Günümüzün putları fikirlerdir, ideolojilerdir, düşüncelerdir. Mesela al bin dört yüz sene önceki Lat'ı, koy, koy, koy bugün karşısına sekülerizmi.
Bugünkü adam da putperest. Bugün ben seküler bir yaşam tarzını benimsiyorum diyen adam da, sekülerizmi benimseyen adam da putperest. Onun Ebu Cehil'den, Ebu Leheb'den bir farkı yok. Materyal, o gün al Hubel'i, bin dört yüz sene önceki Hubel'i al, bugün koy karşısına materyalizmi. Fark etmez. bin dört yüz sene evvelki müşrikler Lat'ı, Menat'ı, Uzza'yı, Hubel'i, yani taştan, tahtadan, ağaçtan, demirden, helvadan kendi elleriyle yaptıkları putları Allah'a ortak koşuyorlardı. Onların putları bunlardı. Asrımızın putları ise, asrımızın Lat'ı, Menat'ı, Uzza'sı, Hubel'i ise beşeri ideolojilerdir, fikirlerdir, düşüncelerdir. O gün Lat ne mana ifade ediyorduysa bugün sekülerizm aynı mana ifade ediyor. O gün Menat ne mana ifade ediyorduysa bugün materyalizm aynı mana ifade ediyor. O gün Uzza ne mana ifade ediyorsa bugün koy karşısına humanizm aynı manayı ifade ediyor. Bugünün, o günün putları Lat'ı, Menat'ı, Uzza'sı, Hubel'iydi. Bugünün putları da sosyalizmi, komünizmi, feminizmi, demokrasisi, materyalizmi, sekülerizmi, hümanizmi, femin, artık sonunda izim olan hangi melun beşeri ideoloji varsa bugünün putları da onlar. Fazla da ileri gidemiyorum biliyorsunuz. Ben lep deyince siz leblebiyi anlayacak kıvama geldiniz. Yedi aydır konuşuyoruz da burada. Zaten sesleri gelmeye başladı. Fazla vaktim yok. Hızlıca söyleyip geçmem lazım. Şimşek gibi çakıp geçeceksin. Başka türlü hizmet edemiyoruz. Çünkü bir cemaate, bir topluluğa hitap edersin, bin kişi senden razı olur, ilgililerin umrunda bile olmaz. Bir kişi senden rahatsızlık ifade eder, onu alırlar, hemen seni hizaya çekerler. Hoca efendi bak gençsin, şusun, busun, sana yazık olur. Yahu senin bana merhamet etmene gerek yok, Allah bana merhamet etsin. Senden merhamet dilenen mi var? Biz biliyoruz ağzımızdan çıkan her kelimenin nereye gideceğini, hangi etkiyi doğuracağını ve benim şahsıma geri dönüşünün nasıl olacağını çok iyi biliyorum. Ve bunların hepsine peşinen razı olduğum halde bu kürsüye çıkıp oturuyorum.
Neyle tehdit ediyorsun beni? Kadroyla mı? Memuriyetle mi? Maaşla mı? E ben onlar için durmuyorum ki burada sen beni onlarla tehdit ediyorsun. Bir adam bir şeyi kaybedeceğinden korkar da aman ben bunu kaybetmeyeyim diye ona sımsıkı sarılır, kaybetmemek için sabahtan akşama kadar fırıldak gibi döner. E ben bunları kaybetmekten korkmuyorum ki sen beni neyle tehdit ediyorsun? Amacım o değil ki, o araç. O araç yani. Hoca efendi sen ne diyorsun? Ben dediklerim gitmesi gereken yerlere gidiyor, merak etmeyin siz. Evet. İmanı bozan, imanı bozan dahili ve harici meseleler var dedik değil mi? Harici olanlar işte bu dediklerim, beşeri ideolojiler. Harici olanlar beşeri ideolojilerdir. Lat, Menat, Uzza, Hubel gitti, yerine izimler geldi, beşeri ideolojiler geldi. Ve bir adam ben Müslümanım, müminim, Allah'a ve Resulüne inandım, iman ettim dedikten sonra imana, İslam'a taban tabana zıt içerik barındıran, muhteviyat barındıran o beşeri ideolojilerden birini ya da birkaçını, az ya da çok herhangi bir şekilde bir ya da birden fazla maddesini sahiplenirse o iman gitti, rutubetlendi. Yakında küflenecek, sonra çürüyecek. İmanı bozan harici meseleler. Onun için diyorum ki hüve o Allah semmâküm seni isimlendirmiştir. Ne diye? El müslimine, Müslümanlar diye isimlendirmiştir. Bitti. Kendine başka isim aramayacaksın. Kendine başka bir isim aramak üzere yola çıkarsan çıktığın o yolda imanını kaybedersin. Allah'ın sana koymuş olduğu o şerefli Müslüman ismi kalkar, yerine kafir ismi geçer. Artık Allah katında senin adın Müslüman diye zikredilmez, kafir diye zikredilir. Sen Allah'ın sana verdiği o Müslüman ismini, o şerefli ismi alıp onunla yetinmeyip başka başka isimler aramak için yola çıktığından dolayı çıktığın o yolda Allah'ın sana verdiği o ismi de kaybedersin. Onun için aramayacaksın. Allah senin adını bir kere Müslüman koymuş. Diyeceksin ki ben, ben ne komünizm, ne sosyalistim, ne humanistim, ne materyalistim, ne humanistim, ne sağcıyım, ne solcuyum, ne iktidarım, ne muhalefetim, ne şuyum, ne buyum. Ben Müslümanım. Bitti. Bu kadar.
Ben Müslümanım, başka bir şey yok. Bundan başka bir isim yok. Bundan başka bir fikir yok. Bundan başka bir ideoloji yok. Bundan başka bir çare yok. Bir kere kabul etmişsin, Allah'a ve Resulüne iman ettim demişsin. Sen Allah'a ve Resulüne iman ettim dedin diye Allah da senin adını Müslüman yazmış. Bundan başka bir isme, o ismin muhteviyatına senin ihtiyacın yok. Bitti. Ararsan imanını Allah'ın ifadesiyle rutubetlendirmiş, küflendirmiş, çürütmüş, batıl iptal etmiş, bozmuş olursun. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'la alakalı Yahudiler diyordu ki İbrahim Yahudi. Hristiyanlar diyordu ki İbrahim Hristiyan. Müşrikler diyordu İbrahim müşrik. Çünkü İbrahim Aleyhisselam üç inancın da ortak atası. Yani Yahudilerin de dedesi, Hristiyanın da dedesi, müşriklerin de dedesi oluyor yani ortak ata. Hepsi sahipleniyordu. Bu sahiplenmelere karşın Allah Teala ne buyurdu? مَا كَانَ İbrahimu Yahudiyen ve la Nasraniyen velakin kâne hanifen müslime. İbrahim ne Yahudidir, ne Hristiyandır, ne putperesttir. Velakin kâne İbrahim olmuştur. Hanifen, Hanif olmuştur. Sonra Müslimen, Müslüman olmuştur. Bakın burada Allah Teala İbrahim Aleyhisselam'ın Yahudi, Hristiyan, müşrik olduğunu reddettikten sonra İbrahim Aleyhisselam hakkında direkt o Müslümandır demiyor. Önce diyor ki o Haniftir, sonra Müslümandır diyor. Burada bir mesaj var. Yine Allah Teala'nın az kelimeyle çok mana ifade eden fesahatla, belagatla, i'cazla ortaya koyduğu bir mucize var. Hanif kelimesiyle sen o Hanif kelimesine al yüz cilt kitap yazarsın. O Hanif kelimesine al on ders yaparsın, her derste üç saat konuşursun. Ama Allah bir kelimeyle onu oraya koymuş. Velakin kâne hanifen müslime. İbrahim Aleyhisselam önce Haniftir demiş, sonra Müslümandır demiş. Anla, Hanif olmadan Müslüman olunmuyor. Hanif olmadan Müslüman olunmuyor. Peki Hanif nasıl olunuyor? Ezan mı okunuyor? Peki Hanif nasıl olunuyor? Hanif de aynen şu ayeti kerimede okuduğumuz gibi, haftalardır anlatmaya çalıştığımız gibi imanı bozan dahili ve harici bütün ideolojilerden, fikirlerden, düşüncelerden, iddialardan İmanımızı muhafaza ederek hepsini reddedip, reddettikten sonra Allah'ı tevhidle birleyip Allah'ın şeriatına teslim olmakla mümin ve Müslüman olunuyor. Hanif olmak demek Allah'tan gayrı her şeyi reddetmek demektir. Bakın kelime-i tevhid söylüyoruz değil mi? Ne diyoruz? La ilahe illallah. Önce nefi, sonra ispat. Kelime-i tevhid iki cüzden oluşur. Nefi, ispat. Önce la ilahe diyoruz. Yani nefyediyoruz. Reddediyoruz. Neyi nefyediyoruz? Neyi reddediyoruz? La ilahe diyerek bütün ilahları, hiçbir ilah yoktur diyoruz önce. Sonra ispat ediyoruz. İllallah, ancak Allah vardır diyoruz. Anla buradan işte de iki cümleden oluşan bir kelime-i tevhid anla buradan. Birinci cümlesi la ilahe, nefi, hiçbir ilah yoktur, bütün ilahları reddettim diyorsun. Hanif oluyorsun, bunu yapınca hanif oluyorsun. Sonra diyorsun ki illallah, ispat ediyorum ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur, ancak Allah vardır diyorsun, Müslüman oluyorsun. Hani ayetteki makane İbrahimu Yahudiyen ve la Nasraniyen velakin kâne hanifen müslime diyor ya, İbrahim Yahudi değil, Hristiyan değil, Hanif ve Müslim diyor ya. O ayet-i kerimede geçen Hanif kelimesinin karşısında kelime-i tevhidin la ilahe kısmı var, nefi kısmı var. Müslimen kelimesinin karşısında da kelime-i tevhidin ispat kısmı, illallah kısmı var. Önce la ilahe diyorsun, bütün ilahları reddederim, Hanif oluyorsun. Sonra illallah diyorsun, ancak benim ilahım sadece tek olan Allah'tır diyorsun, Müslüman oluyorsun. Ahir zaman putlarını reddetmedikçe, afaki ve enfusi olan ahir zaman putlarını reddetmedikçe Hanif olamazsın. Hanif olmayınca da zaten Müslümanlık kelimesi söz konusu bile olamaz. İbrahim Aleyhisselam ne yaptı? Niye bu ayet İbrahim Aleyhisselam hakkında indi? İbrahim Aleyhisselam putlar olamaz dedi ya, bunlar ilah olamaz dedi. İşte birini vurdu baltayla kırdı, baltayı öbürünün boynuna astı, dedi ki o kırmıştır, öyle şey olur mu? E bu yapamıyor, siz buna nasıl Allah diyorsunuz? Ondan sonra aya baktı, Budur dedi ilahım, ay battı, bu olamaz, benim ilahım batamaz dedi. Güneşe baktı, budur dedi. Felemma ra'aş şemse, işte ona baktı, o battı, al ayetlerde anlatılıyor. O da olmaz dedi. O olmaz, şu olmaz, bu olmaz diye Allah'tan gayrı ilah olabilme ihtimali olan her şeyi teker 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 değerlendirdi. Bu değerlendirmenin neticesinde bunların hiçbirisi ilah olamaz. Ben bunların hepsini reddediyorum dedi. Sonra Allah'ı tevhidle birleyerek Müslüman oldu. Ahir zaman putları da dediğim gibi bin dört yüz sene öncesinin putları Lat'tı, Menat'tı, Uzza'ydı, Hubel'di. Bugün Lat'ı, Menat'ı, Uzza'yı, Hubel'i al, karşısına beşeri ideolojileri koy. Bugünün ahir zamanın modern putları sonunda izim olan o beşeri ideolojilerdir. Bugünün putları eskisi gibi taştan, tahtadan, demirden, ağaçtan, helvadan yapılan putlar değildir. İnsanın fikriyle, aklıyla, mantığıyla, arzusuyla, hevasıyla ortaya koymuş olduğu beşeri ideolojilerdir. Lata tapan putperest müşrik olduğu gibi bugün herhangi İslam'ın karşısında olan beşeri bir ideolojiyi, mesela materyalizmi benimseyen adam da aynı şekilde putperest müşriktir. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.